Bugünkü videomuzda dünya çapındaki ünlülerin kameralar önünde yaşadıkları komik ve ilginç anlardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. iki bin on sekiz yılında American Idol'da jüri üyesi olan şarkıcı Katy Perry ile programda sahneye çıkan on dokuz yaşındaki yarışmacı arasında ilginç diyaloglar yaşanmış. Katy Perry bir anda oturduğu jüri masasından doğrulup on dokuz yaşındaki yarışmacıyı dudağından öpmüş. Neye uğradığını şaşıran yarışmacı muhafazakar bir aileden geldiğini ve daha önce kimseyle öpüşmediğini belirterek ilk öpücüğümün özel olmasını istiyordum. Sorsaydı hayır cevabını verirdim açıklamasında bulunmuş. iki bin on bir yılında David Letterman Show'a katılan aykırı şarkıcı Lady Gaga soruları beğenmeyince yaptığı harekette herkesi şoka sokmuş. Gaga kendisine yöneltilen soruyu beğenmeyince Letterman'dan kağıdı alıp yırtmış, ardından da bir parçasını çiğneyip yutmuş. Sunucu dahil izleyenleri şaşkına çeviren Lady Gaga kağıt için çok lezzetli demiş. iki bin on bir M T V Müzik Ödülleri'nde kamera karşısına geçen Selena Gomez ve Justin Bieber'da sıra. O dönem birbirlerine olan aşklarını her fırsatta gösteren genç çift yine şaşırtmamışlar. Justin Bieber, Selena Gomez'i yanağından öperek ödül törenine damgasını vurmuş. Jürisi olduğu modellik yarışmasında ünlü model Naomi Campbell'ın gülmekten gözlerinden yaş gelmiş. Naomi'yi bu hale getirense yarışmacılardan biri. Dünyanın en kötü yürüyüşünü yapan genç kadın başta jüri olmak üzere herkesi şaşırtmayı başarmış. Ellen'ın konuğu Dakota Johnson. Ellen, Johnson'a doğum gününe kendisini davet etmediğini söylüyor. Ancak Dakota davet ettiğini ancak doğum günü partisine gelmediğini söylüyor. Hatta Dakota Ellen'i çağırdığını kanıtlamak için kamera arkasındaki kişileri de soruyor ve aldığı cevapla Ellen'ın yüzünü işte böyle kızartıyor.
Ask everybody. Ask Jonathan, your producer. Who says you were?
Okay.
Yeah, he's right there.
I was invited? Why didn't I go?
Yine aynı programda Dakota Ellen'a zor anlar yaşatmaya devam ediyor. Bu sefer Ellen konuğuna doğum gününde Tig Notaro şov yapmış. Gerçekten komik biri diyor. Dakota da Tig Notaro benim favori komedyenim diyerek pot kırıyor. Sonrasında senden sonra dese de durumu kurtaramıyor. İşte o keyifli anlar.
Um, and then, but Tig Notaro performed at your party? She's hilarious.
She's my favorite comedian.
Ünlü model Chrissy Teigen katıldığı programda akvaryumdaki balığa dokunuyor ve onu pişirmek istiyorum diyor. Bunun üzerine ünlü sunucu Jimmy Fallon balığı modelden hızla uzaklaştırıyor. Videomuzun son sırasında sizi iki bin yirmi Grammy ödül törenine götürüyoruz. Şıklığıyla törene damgasını vuran genç şarkıcı Ariana Grande, röportajı sırasındaki sert tavrıyla da herkesi şaşırtmış.